Hulusi Akarsu. Yaşıyor. Murat Gündüz. Yaşıyor. Nesimi Çimen. Yaşıyor. Nurcan Şahin. Yaşıyor. Özlem Şahin. Yaşıyor. En masumumuz, en pakımız Koray Kaya. 12'sinde bir fidan Koray Kaya. 12'sinde bir Ozan Koray Kaya. Katledilmeseydi bugün yanımızda, burada bizimle olacaktı. Ben ona diyecektim Koray abi nasılsın? O da bana sağ ol Ezocan diyecekti. Katledilmeseydi vuracaktı mızrabın teline, türküler söyleyip deyişler okuyacaktı. Katledilmeseydi hayalimdeki meslek için okuyacaktı. Eğer katledilmeseydi bir bebenin ona baba dediğini duyacaktı.
Emeği geçen insanlara çok teşekkür ediyorum. Önce biz aileler 27 yıldır bu davayı götüren, arkasında duran, bir şey yapabildik mi? Yapamadık. Katiller elini kolunu sallayarak her tarafta geziyor. Ev yaptı, evlendi. Karamollaoğlu mecliste hala CHP ile Kılıçdaroğlu'yla el ele tutuşuyorlar. Aynı sofrada yemek yiyorlar. Bu benim canımı çok acıtıyor, içimi çok yakıyor. Benim gibi aileler de benim gibi düşünüyordur. Bu bir partidir, bu bir böyledir, bu şöyledir deniliyor ama benim canım çok yanıyor. Ben öyle düşünüyorum kendi şahsıma, kendi düşüncemle. Herkes için bilmiyorum, bütün ailelerin de böyle düşündüğünü tahmin ediyorum. Çünkü o bir katil, ne kadar kendini temizlese de ben orada yoktum, ben içinde yoktum, giderken gördüm, gelirken kapıdan geçerken olayda yoktum derken herkes kendi kenara çekildi, bizim canımızı yaktı. Onlar bizden daha beter yansınlar. Her sabah ben gözyaşıyla kalkıyorum. Benim Koray'ım 12 yaşındaydı. Devleti soymadı, bankaları hortumlamadı, ülkeyi satmadı, hiçbir şey yapmadı. Sazıyla, kızımla, oğlumla, babalarıyla hep beraber gittik. Biz Pir Sultan'ı anmaya gittik. Yıl dönümüydü. Bir sene önce Banaz'a gittik, çok güzel geçti. Çok mutlu oldu benim kızım. Banaz ilk defa görmüştü. Bu sene de Sivas'tan gideriz diye. O düşünceyle çıktık yola. Bana bir sordukları soru var hala. Kendi yakınım bile, ailem değil demeyeyim, eşim, dostum, yakınım, kolum, komşum. Çok affedersin, özür dilerim, vardır ya eski ataların sözleri. O soykaya niye gittiniz? Sivas'a niye gittiniz? Biz niye gitmeyelim? Biz savaşa gitmedik. Kavgaya gitmedik. Sadece Pir Sultan anmaya gittik sadece. Suçumuz bu mu bizim?
Bir insan yola gidiyor, tatile gidiyor, geri dönüp eve geleceğini biliyor mu acaba? Çok merak ediyorum. Sivas'a gitmedik de başka bir yere gittik örneğin. Bir tatile gittik, geri evimize döneceğimizi biliyor muyduk acaba? Hala bana bu soruyu soranlar çok vicdansızca bir şey soruyorlar bunu. Gerçekten kınıyorum böyle soranları. Onun için önce biz aileler, sonra ama bir şey oldu ki gündemde kaldı. Sivas davası deyince ha iki Tamuz Madımak deniliyor. Bir şey yapabildik mi? En azından unutturmadık. Gündemde kaldı. Biz gücümüzün yettiğini fazlasıyla yaptık. Hala yapıyoruz. Hala peşindeyiz davamızın. Bütün ailelere de saygı duyuyorum. Onların acılarında hep beraber. Önce ben kendi yavrularımın için koşturuyorum. Canımı feda ediyorum her yere elimden geldiği kadar. Sonra diğer canlarımızın için, sonra diğer büyüklerimizin yavrularının için koşturuyoruz. Bu davayı unutturmayacağız, unutturmadık. Başka bir şey yapamadık. En azından bunu yapalım. Bir köşeye atılmadı bizim davamız. Öldük, yildik, dirildik. Mahkemelerde yüzümüze bozuk paralar atıldı. Jetonlar fırlatıldı. Katiller yaptı bunu bize. Ellerini kollarını sallayarak geldiler. Sanki biz onları yakmışık gibi. O kadar çok söyleyecek şeyler var ki 27 yıldır aynı konu, aynı laf, aynı sohbet, aynı olay, aynı konuşmalar. Artık konuşacak bir şeyimiz de kalmadı. Gerçekten kalmadı. Yaşlanıyoruz, tükeniyoruz, pilimiz bitiyor. Allah kimseye vermesin. Yavrularını kaybedip de ayakta durmak o kadar zor ki. Benim iki tane parçam yok. Vücutumda iki organım eksik benim. Ben kendimi öyle görüyorum. İyi ki de menekşem doğmuş. Koraylar çoğaldı, menekşeler çoğaldı. Biz birer tane köpekler bizim elimizden kopardı. Dallarımızı kırdı, tomurcuklarımızı soldurdu. Ama o kadar açan çok güllerimiz oldu ki. O kadar çok koraylarımız, menekşelerimiz, asumanlarımız, belkızlarımız. Bir verdik, bin geldiler. Yapanlar utansın.
Koray Kaya'nın 12 yaşındaki en küçük canımız. 14 yaşındaki kardeşiyle sarılarak katledilmişlerdir. Koray Kaya yakmak, Sivas'taki bu canları katletmek aslında Türkiye'nin önüne konulan büyük bir engeldi. Bu engelleri hep birlikte aşacağız. Yılmayacağız. Yıldıramayacaklar. Çünkü biz insan sevgisi, hümanist, insanı seven, yaşamı seven, incinsek de incitmeyen bir kültürün temsilcileriyiz.
90'lı yıllardaki bu faili meçhullarla birlikte Sivas'ta bunların işlerinden birisi. Maalesef derin yapılar tekrar bugün yeraltı dünyasının ülke yönetimine tehditler savurması veyahut da ülkemizde değişmesi gereken bazı şeylerin değişmesine engel olmaya çalışmasını bugün de aynı şekilde görüyoruz. Biz doğruları söylemeye devam edeceğiz. Yanlışlara karşı çıkmaya devam edeceğiz.
Yani bu unutturmayacağız. Katillerin ve bu katliamları unutturmayacak şekilde müze yapacağız. Buna devam ediyoruz. Ama ne yazık ki biz burada müze komitesi olarak çok yalnız kaldık. Burada bazı konserler yapıldı. Bu konserler işte Ankara'da, Adana'da ve şeyde. Burada ben şunu şey yapıyorum. Bu sanatçılar, Erdal Erzincan buraya 15 lira verdi. Hiç ki gelmediği halde. Bu bazı Adana ve Ankara, İzmir'deki katılan sanatçılar bunlardan belediyelerin sponsor olarak paralar alındı. Ben o arkadaşlara buraya katkı vermedikleri gibi Pir Sultan ve şehitlerimizin bunları ücretli aldıkları için burada protesto ve kınıyorum. Bunların hepsinin bir kere oraya verilen paralar bizim en aşağı 8-10 tane daha heykel yapmamıza sebep olurdu. Ama biz burada sanki sanatçıların konserleri gibi oldu. Ben bunun içinde bizim arkadaşlara da şey yaptım. Onun için tartıştık da. Yani bu iyi bir şey olmadı. Yani ben ama bu 30 kalan 30'a kadar biz devam edeceğiz. Müze komitesini de bazı arkadaşlarımız herhalde genel merkez olarak bunu lağvetmek istiyorlar. Ama lağvetseler de biz bunu devam ettireceğiz. Gerekirse şehit aileleriyle bu şeylere devam ettireceğiz. Biz kararlıyız 30 tane heykeli getirmeye, bitirene kadar bu işe mücadelemize devam edeceğiz.
Ya tabii bu bir ileri çalışma bana göre. Şöyle alayım. Bir ileri çalışma, toplumun çok alışık olmadığı bir çalışma, sanatçıyı diğer bir sanat içerisinde yaşatma çalışması. Bunu anlatana kadar epey bir zorluk çektik. Üçüncüsünü de yaptıktan sonra bundan sonra anlatmakta çok zorluk çekmeyeceğiz. Çünkü heykeller kendisini tarif etmiş olacak. Evet. Yani bu bir mücadele yolu oluyor. Her bir heykel 50 bin liraya mal oluyor. Bu ciddi bir ücret, ciddi bir para. Bunu bulmak da öyle çok kolay olmuyor. Kendi aramızda dayanışarak yapıyoruz. Üzerinde herhangi bir şaibe söz konusu olamıyor. İlk defa tabii bizim toplum şaibesiz ekonomik bir iş yapıyor. Bu da çok yeni bir durum. Bunların üst üste koyduğun zaman anca böyle gidiyor. Bundan sonra biraz daha hızlandıracağız. Mesela Kırşehir Belediye Başkanı şu an burada. Diğer belediye başkanları bir sürü çelenk çiçek gönderdiler. Onlar da sorumluluk alacaktırlar. Bize katkı sunacaktırlar. Bu önümüzdeki süreçte bunu hızlandıracağız.